Sen ciddi misin? Gördüğün gibi oldukça ciddiyim. Bence sen şaka yapıyorsun. Ben onu akşam kendim sorarım. Tamam. Akşam olsun, kendin sorup öğrenirsin. Hayır hayır, seni suçlamıyorum. Tamam. Gel hadi. Gidelim. Tamam. Geldik. Ne söyledin tatlım? Hiçbir şey hocam. Tamam. Hadi o zaman gidelim. Tamam, aşağı kattan havada alıp geldik. Şimdi ben sizi teker teker yataklarınızı yerleştireceğim. Daha akşam olmadı ama neyse, şimdi gelin bakalım sizi şöyle. Siz istiyorsun. Ay tatlım. Gel. Tamam öğretmenim, geldim. Hop. Geç bakalım yatağına tatlım. Bir dakika çocuklar, sen geçebilirsin tatlım. Teşekkürler hocam. Gel gel. Canım. Bırak onu. Tamam hocam. Gel. Tutuyorum seni, merak etme. Hoppa. Şimdi onu da bırak. Tamam. Siz de gelin bakalım. Sizin yatağınız burada değil. Ben sizi götürürüm. Siz de istiyorsanız biraz boyama yapabilirsiniz şurada ya da sohbet edebilirsiniz. Gel tatlım. Tamam. Hadi sohbet edin biraz. Sen de tatlım gel. Kardeşine ben bakarım. Sen de istiyorsan biraz otur şurada ve oyuncaklarınla oyna. Şunu da çıkartalım. Tamam. Tamam, ağlama. Kardeşin ağlamasın diye ben onu biraz sakinleştireceğim. Ağlama, tamam. Tamam, sakinleşti. Biraz ama şu meyve bunlardan yedirsem sorun olur mu? Yok, olmaz hocam. Aferin, şimdi yat. <laughs> Ablanın yatağına değil, kendi yatağına. Tamam. Tamam. Ben size akşam olunca haber vereceğim çocuklar. Siz istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Evet, akşam olduğunu çocuklara haber vereceğim.
Çocuklar akşam oldu, hadi uyumanıza. Gel tatlım, senin gözlüğünü çıkartayım şöyle. Tamam, yat bakalım. İyi geceler hocam. İyi geceler tatlım. Ay pardon, bir şey unuttuk. Neyi unuttuk hocam? Bir alıncanı, iki şöyle sana akşam yemeği. Sağ olun hocam. Şimdi uyuyabilirsin. Sana masal okuyayım mı? Sonra. Ya da bugün değil. Onu ben yazıyorum bu arada. Aa, kitap mı yazıyorsun? Tamam, yarın okursun bana. Tamam hocam, iyi geceler. İyi geceler. Işığını da kapatalım. Tamam. Tatlım benim. Akşam oldu, hadi. Tamam hocam. Şunları bir yakayım. Gel tatlım. Şunu giydirelim. Emziğini de çıkar. Tamam hocam. Şunu da iç bakalım. Ve iyi geceler. İyi geceler hocam. Tuvaletin var mı? Evet, yapayım. <laughs> Tamam gel. Şimdi yatabilirsin. İyi geceler. İyi geceler hocam. Sizi sonra yataklarınıza götüreceğim çocuklar. Tamam hocam, tamam hocam. Uyuma zamanı tatlım. Tamam hocam. Şöyle kardeşini buraya alalım. Gel. Sana şimdi şöyle akşam yemeği peynirli ekmek. Ye bakalım. Tamam. Şimdi bezini de giy. İyi geceler tatlım. İyi geceler hocam. Şu an ışığını yakıyorum çocuklar, korkmayın. Gelin bakalım. Tamam. Işığı da kapattık. Tuvaletiniz var mı çocuklar? Yok hocam. Tamam. Yat bakalım canım. Tamam hocam. Bırakalım. İyi geceler. İyi geceler hocam. Şu an 2 dakika ışığını yakacağım. Gel tatlım. Şunu bırak bakalım. Uyu bakalım tatlım. Geceler, iyi geceler hocam. Tamam, ben de kendi yatağıma gideyim. Ben niye uyuyorum ki? Korkmayayım. Hemen yetişmem lazım ama sessiz olarak. Öğretmenim. Aa, ne oldu tatlım?
Bir şey mi söyleyecektin? Evet öğretmenim, bir şey soracağım size. Tamam, gel canım. Şu an ışığını yakalım. Söyle tatlım. Öğretmenim. Efendim? Siz benim annem misiniz? Bunu sana kim söyledi? Abi söyledi. Ha. Ne zaman duymuş? Akşam. Ha, evet tatlım, ben senin annenim. Ama o sana her şeyi anlatmıştır. Evet, her şeyi anlattı. Ama sakın korkma, tamam mı? Ben senin annen olduğum için sana çok iyi bakacağım ve kardeşine de. Tamam. Ama bu bizim aramızda, tamam mı? Başka kimse bilmeyecek bunu. Tamam abi. Öğretmenim mi diyeyim? Yani herkesin yanındayken öğretmenim de ama şu an anne diyebilirsin. Tamam anne. Hadi gel şimdi uyu. İyi geceler anne. İyi geceler. Neyse ben de pijamamı giyip uyuyayım bari. Bu değil. Heh, bu. Tamam, şimdi uyuyabilirim. Evet, bir kız çocuğu. Hı? Sen kimsin? Merak etme tatlı kız. Seni o küçük beynine mahrum bırakmayacağım. Ne demek istiyorsun sen? Şunu demek istiyorum. Çık çık. Ne yapıyorsun? Bunu yapıyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor gece gece? Bismillahirrahmanirrahim. Gece gece ne oluyor burada? Ne oluyor? Herkes iyi mi? Sen kimsin be? Kürt. Olamaz. İyi misin? Cevap vermiyor.